Nasılsınız çocuklar?
İyiyiz hocam.
Allah iyilikler versin.
Sağ olun.
Dersimiz dini bilgiler. Konumuz Allah'ın sıfatlarını anlatan güzel bir yazı. Okuyalım bakalım şimdi. Konumuz Allah'ın sıfatları. Şimdi arkadaşlar, geçen bir şey anlatmıştık. Kendimizi aniden bir gezegende bulsak, hiç bilmediğimiz acayip olaylar, bu dünyayı hiç tanımadan gelsek, bu dünyanın düzenini yeni görsek ne kadar şaşırırız, ne deriz? Bu kadar mükemmel bir düzen, intizam, bu kadar mükemmel bir hayat ancak bu hayatı yapan, yaratan biri var diye ne yaparız? Karar veririz. Şimdi onun devamı şeklinde bir konumuz var. Kendimiz bir gün aniden bu dünyada buluverdik. O günü ve bu yeri biz seçmedik. Buraya gelmeyi kendimiz istemedik. Nereden geldiğimizi bilmiyorduk. Aslında hiçbir şey bilmiyorduk. Gözümüzü açtık ve kendimizi Samanyolu denen bir galaksinin yıldızlarından biri etrafında dönen bu mavi gezegenin üzerinde bulduk. Mavi gezegen dediği ne?
Dünya.
Mükemmel değil mi dünyamız? Her sabah ufkumuzda güneş doğuyor. Dünyamızda olup biten ne varsa hepsinin her türlü masrafını biz o güneşten karşılıyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Yeryüzünün 3/4'ünü kaplayan denizler onun ısısıyla buharlaşıyor. Denizler ısınıyor, gökyüzüne buhar kazanı gibi buhar veriyor ve bulutlarla uzak kıtalara taşınıyor. Bitkiler havadan, sudan, topraktan aldıklarını o güneşin ışığıyla pişirip bize ve diğer canlılara sunuyor. Boğazımızdan geçen her lokma o mutfakta pişmiş olarak bize sunuluyor. Attığımız adımdan tutun, bir yaprağın kımıldamasından, balığın yüzüşünden, uçağın havalanmasına kadar her şeyin her türlü hareketi temelde bir tek güneşin ışık ve ısısıyla dünyamıza gelen enerjiyle vücut buluyor. Sonra bizi ve hayatımızı her taraftan kuşatan havaya bakıyoruz. Hava sıra havada. Onun becerileri de güneşinkinden geri kalmıyor. Örnek verelim, bizim ciğerlerimiz ancak oksijenle, havayla doluyor. Sayısız bitkilerin yapraklarında iş gören yine havadır, değil mi arkadaşlar? Yine hakeza hava gibi su da her yere giriyor, her işi görüyor, her bedende can oluyor su. Susuz bir hayat düşünebiliyoruz mu?
Öyleyse Allahü Teala ne lazımsa her şeyi vermiş, doğru mu? Dikkat ederseniz. Su ne yapıyor? Bir de ona bakalım. Toprak yüz binlerce tür bitki yetiştiriyor. Her renkten çiçekleri ve desen desen yaprakları dokuyor. Ayrı ayrı lezzetlerle tatlanmış renklere bürünüp kokular sürünmüş sayısız meyveleri bağrından çıkarıyor. Ne çıkarıyor? Toprak. Kadife gibi bitkiler renk renk, kırmızı, yeşil, mavi. Kokuları ayrı, tatları ayrı. Kokusu burnumun hoşuna gidiyor. Güzelliği gözünün hoşuna gidiyor. Tadı dilimin hoşuna gidiyor. Saymakla bitmez. Bu gezegenin her köşesinden hayat fışkırıyor. Ve bu gezegende hayat böyle birkaç basit şeyin üstünde dönüyor. Az önce saydık: hava, su, güneş. Masrafsız birkaç şeyin üzerinde dönüyor. Bulutlar bu gezegendeki bütün her şeyin hizmetine, hava hizmetine koşuyor arkadaşlar. Dereler su taşıyor, gün ışığı enerji getiriyor, toprak ona bağrını açıyor. Her tür bir millet gibi hepsinin kendisine has yaşama biçimi, adetleri, kanunları, görevleri var. Karıncaların, kuşların, bitkilerin hepsinin silahları var kendisini korumak için. Özel cihazları var yaşamak için. Başka neleri var? Adetleri var, yetenekleri var. Ne yapacağını daha dünyaya gelir gelmez her canlı biliyor mu arkadaşlar? Bir arı gelir gelmez hemen görevinin başında. Bir karınca, bir kelebek hemen görevinin başında. Ne kadar güzel.
Tek insan.
Bir tek insan çok geç bir şekilde hayatı öğreniyor. Öyleyse kim öğretiyor bunları onlara? Aciz ya onlar. Rabbimiz Allah onlara hemen öğretiyor. Sıkıldınız mı? Az kaldı zaten. Güzel mi sohbet?
Evet.
Havada kartallar, yerde karıncalar, denizde köpek balıkları gece gündüz dünyayı temizliyor. Nasıl temizliyor? Bir daha sayıyorum. Kartallar, yerde karıncalar, köpek balıkları denizlerde sürekli temizlik yapıyor. Örnek verin. Mesela
Hocam bir tane siyah bir tane balık vardı. Adını unuttum da çöpçü balığı diyorlar.
Vatos. Vatos. Vatos.
Hem o mesela denizdeki bütün kiri pisliği o alıyor.
evet, kartallar neleri topluyor? Ali?
Ben diyecektim. Ben de diyecektim.
Kartallar da leşleri topluyor. Hiç yeryüzünde leş yok. Akbabalar topluyor. Yiğit Ali.
Hocam karıncalara topluyor.
Karıncalar yerdeki kırıntıları döküyor, alıyor. Hemen çekirdeğe atıyorsun. Ne yapıyor? Kabuğunu hemen alıp Yuvaya götürüyor.
Yuvaya götür.
Onu kim bilir ne yapıyor? Anneler ve babalar hiç durmaksızın yavrulara yiyecek taşıyor. Sonra o yavrular ana baba oluyor. Kendi yavrularını yetiştiriyor. Koyunlar, keçiler, inekler birer rahmet çeşmesi halinde görünmez havuzlardan bembeyaz sütler boşaltıyor dünyamıza. Bembeyaz sütler. Arılar mühendislik harikası petekler inşa ediyor. Şifalı ballar topluyor bizim için. Aklı olmayan bu hayvanlar ellerinden bu hayvanların nice güzel sanatlar geliyor. Mesela ipek böceği, bir tırtıl olan ipek böceği en güzel, en pahalı kumaşı yapıyor. İpek yapıyor. İşte biz böyle bir dünyanın üzerindeyiz. Yine görüyoruz ki o dağlar o kadar, yine görüyoruz ki o kadar zenginlik içindeki hayat birkaç basit şeyin üzerinde duruyor. Güneş, bir ışık, bir ısı, bir hava, bir su, bir toprak. Ne saydık? Güneş, toprak, hava, su.
Su.
Canlılar ise binlerce hatta milyonlarca tür akıl almaz bir zenginlik. Böylece üst üste birlik mühürleriyle damgalanmış olarak karşımıza beliriyor. Hepsinde bir birlik var. Allah'ın birlik sıfatını hatırlayan var mı? Şimdi ona değiniyor galiba. Ehad. Ehad. Allah birdir. Değil mi? Birlik sıfatı. Vahid. Başka? Vahid sıfatı. O da birlik. Hepsi birlik mühürünü.
Allahu Samet.
Samet. Her şey ona muhtaç. Samet. Hayat veren. Yuhyi değil mi oğlum? Hayat. Hepsine hayatı Allah veriyor. Okuyalım bakalım. Ayrıca şunu da görüyoruz ki bu dünyayı gözünü açan her bir canlı bir görevi yerine getirmek üzere geliyor. Herkes kendisine verilmiş olan özel alet ve yeteneklerle ne yapacağını biliyor, dünyaya geliyor, yapacağını yapıyor ve sonra buradan gidiyor. Gelelim bize. Biz ise hiçbir şey bilmeden dünyaya geliyoruz. Üstelik bizden başkalarının yaptıklarına da bir anlam veremiyoruz. Fakat biz her şeyi sonradan öğreniyoruz. Bütün bu okuduklarımız bize buraya niçin geldiğimizi anlatıyor. Niçin geldiğimizi anlatıyor. Bizi ve diğerlerini buraya getireni bulmak. Yani Allahü Teala'dan bahsediyor. Bizi buraya getireni bulmak, bilmek, tanımak.
Bulmak, bilmek, tanımak.
Tanımak.
Öyleyse ona da gereği gibi kulluk yapmak. Başka ilave edeceğimiz sizce bir şey var mı buna? Allahu Teala'nın bizden istediği ne arkadaşlar? Şükür. Şükür. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel, faydalı bir ders yaptık. Sorusu olan? Hafız?
Hocam peki bu Afrika'da veya güney ülkelerde hocam hiç böyle medeniyetle tanışmamış insanlar var hocam, kabileler var. Peki onlar yani onlar bilmiyor Allah'ı.
Evet, güzel, güzel bir fikir. Günümüzde artık internetin, gazetecinin girmediği hiçbir kabile kalmadı. Özel olarak girip onların hayatlarını çekiyorlar. Yani dünya küçük bir köy oldu. Ama eskiden hiçbir milletle tanışmamış, hiçbir İslam'ı öğrenmemiş, bir peygamber gelmemiş, bir uyarıcı ulaşmamış milletlerden sorumluluk kalkıyor. Günümüzde bu artık geçerli bir mazeret değil. Size ben şimdi bir soru sorayım. Böyle bir insan aklını kullanarak Allah'a ulaşabilir mi? Ebu Bekir?
Hayır.
Şimdi bu saydıklarımızı düşünse bir insan ulaşabilir mi? Az önce anlattık. Ali Eren sen ne diyorsun?
Hocam Hazreti İbrahim ulaşmaya çalıştı.
Nasıl yani? Nasıl olmuştu? Hatırlat onu.
Ha. Hocam doğaya falan bakıyor yani. Bunun bir yaratıcısı olmalı diyor. Ama Allah olduğunu bilmiyor.
Yani aya bakıyor.
Ay batıyor diyor. Bu benim Allah'ım olamaz diyor. Bu hemen gidiyor diyor.
Ben batan...
Güneşe bakıyor. O da batıyor diyor. Bu da benim Allah'ım olamaz.
Güneş için diyor ki bu daha büyük. Bu tanrı olsa bu olur. Evet.
Ama batıyor.
O da batıyor. Sonra قَالَ لَا اُحِبُّ الْآفِلِينَ. Ben batanları sevmem. Batmayan, yok olmayan, ölmeyen sadece Allah'tır. Ona ulaşıyor. Doğru söylediniz. Allah'a düşünürse ulaşır. Ulaşır. Bakar ki her şey hayata hizmet ediyor. Yani insana hizmet ediyor adeta. Peki. Allah rızası için El Fatiha. Abdülhamithan Kur'an kursundan gençlerle dini bilgiler dersi yaptık.